Herkese merhabalar. Biliyorsunuz sabah paylaşmıştım kargom geldi çok mutluyum diye. Uzun yıllardır Türkiye'de olmayan kremlerimi artık Türkiye'den alabiliyorum. 6 aydır Demi Kozmetik ithalatçı firmanın getirdiği kremlerimi size detaylı bir şekilde anlatacağım. Neden kullanıyorum? Neye çok iyi geliyor? Hepsi hakkında bilgi vereceğim. Kullandığınız bütün kremleri unutabilirsiniz. Evet, neden unutun diyorum? Çünkü biliyorsunuz ki benim hassas ve biraz sorunlu bir cildim var. Her şeyi cildime süremiyorum, kullanamıyorum. Size her şeyi önermiyorum. Ben bunu yurt dışına gittiğim zamanlarda sadece alabiliyordum. Giden arkadaşlarımdan rica ediyordum. Fakat bir düzene oturtamamıştım. Dediğim gibi Demi Kozmetik ithalatçı firma Trendyol'da buldum. Bunu 6 aydır alabiliyorum. Aldığım kremlere her zaman olduğu gibi arkadaşlarım el koyduğu için kendime yeni sipariş verdim. Bunun içeriği hyaluronik asit. Bu Fransa'da eczanelerde satılan medikal bir ürün. Tamamen onarıcı, tedavi edici bir özelliği var ve bunun ve diğer kremlerin son derece cildim için faydalı olduğunu yıllar içinde gördüğüm için tabii ki kullanmaya devam ediyorum. Kremin içeriği cildimizi söylediğim gibi onaran, kırışıklıkları gideren, toparlanmasını sağlayan, rahatlatan, yoğun nemlendirme sağlayan fakat yüzünüze asla yapış yapış bir iz bırakmayan bir etkiye sahip. Herhangi bir kokusu yok. Dediğim gibi medikal bir ürün. Bu ürünün benim en çok kullanmamın sebebi dolgu yapılıyor biliyorsunuz, enjekte ettiriliyor. Onun yerini tutabilen bir etkisi var. Biliyorsunuz ki ben 50 yaşındayım ve herhangi bir işlem yok yüzümde. Ben takviyelerle, kullandığım ürünlerle, işte yaşam bir biçimimle bunu bir şekilde kendimi iyi hissedecek şekilde tutmaya çalışıyorum ve bu Ialuset krem son derece başarılı. Bu kemoterapi tedavisi görenlerde, yoğun yanık yaşayanlarda, cildi enfekte olmuş ya da olmamış ciltlerde hasarları gideren, tedavi edici özelliği olan bir krem. Fakat Fransız kadınları anlıyor ki bu krem ciltlerine çok iyi geliyor ve bu tüm dünyada güzellik için, sağlık için, onarım için, yeni kırışıklıkları önlemek için, oluşanları hafifletmek için ve dediğim gibi dolguya bir alternatif olarak kullanılmaya devam ediyor. Bununla ilgili İnternetten yorumları araştırmanızı isterim. Gerçekten çok etkili. 100 gram çok uzun bir süre gidiyor. Fiyat performans açısından harika. Alıp bir yıl rahatlıkla kullanabiliyoruz açıkçası. Sabah akşam kullanıyoruz. Temizlediğimiz cildimize son derece hafif bir dokusu var. Ne kadar etkili olduğunu kullandıkça anlayacaksınız. Bana lütfen yorumlarda yazın. Özellikle cildiniz aşırı aşırı kuruysa harika bir nemlendirici. Yüzünüzü yıkadıktan sonra herhangi bir şey yapmadan cildinizde yüzünüzün gerginleştiğini ve bir şey sürme ihtiyacı hissediyorsanız cildiniz zaten kurudur. Ve bu gerçekten ilaç gibi bir krem. Benden tavsiyeler bugünlük bu kadar. Hepinize güzel günler diliyorum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.